Gerçekten bizler için hem Kahramanmaraşlılar için büyük bir gurur kaynağı oldu. Yusuf Dikeç hemşerimiz ve Şevval Hanım göğsümüzü kabarttılar adeta. Yusuf Dikeç'in orada kendine has bir atış stiliyle beraber tüm dünyada açıkçası bu noktada büyük yankı uyandırdı. Olimpiyatların en çok konuşulan sporcularından biri oldu. Büyükşehir Belediyesi olarak tabii hemşerimizin ile beraber bu gururu yaşamak için Yusuf Dikeç'in o atış stilini görsellerle billboardlarımıza yansıttık. Şehir genelinde 46 billboardumuzda sporcumuz Yusuf Dikeç'in görsellerini hemşerilerimize sunduk. Tabii Kahramanmaraş bir deprem şehri. Toparlanmaya çalışan, hızla toparlanmaya çalışan, ayağa kalkmaya çalışan bir şehir. Bu anlamda Yusuf Dikeç'in bu başarısı hem bizler için hem de tüm Kahramanmaraş hemşerilerimiz için çok ciddi manada bir moral motivasyon kaynağı oldu.